Hocam U on altı grubunda, U on altı yaş grubunda, B grubunda şampiyonluğunuzu neler söylemek istersiniz?
Ee, önce e, oyuncularımın hepsini tek tek kutluyorum. Neden kutluyorum? Ee, iki bin yirmi bir yılı Haziran ayından bu yana e, aynı oyuncu grubuyla e, antrenman yapıyoruz, çalışıyoruz geceli gündüzlü. Önce bize U on altıda grup e, liderliğini verdiler. E, en az gol yiyen takım, en çok gol atan takım. E, oyuncu grubuyla aynı U on sekizde de e, bize şampiyonluk yaşattılar. İlimizi e, gruplarda da Türkiye Şampiyonası'nda da en iyi şekilde teps-, temsil ettiler. E, Denizli futbolu için bu oyuncuların hepsi gerçekten kaliteli oyuncular. E, önümüzdeki yıllarda da Türk futboluna çok iyi oyuncular kazandırdığımızı düşünüyorum ben. Hepsini tek tek tebrik ediyorum, öpüyorum.
Bu yaş grubu temeldi gibi değil mi hocam futbolun?
Doğrudur. Ee, bu yaş grubumuz bizim iki bin e, pandemiden önce U on dört yaş grubunda da şampiyon olmuştu ama e, biliyorsunuz hastalıktan dolayı Türkiye Şampiyonası yapılamadı. Gruplara gidememişlerdi. E, ama iki yaş grubunda giderek, e, giderek, e, e, bunun acısını da çıkardılar. İnşallah Denizli'yi de gittiğimiz yerlerde en iyi şekilde temsil ettiğimizi düşünüyorum. Bize bu konuda destek olan yönetimimize, e, oyuncu ailelerimize hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki süreç nedir hocam? Burada şampiyon oldular. Buradan Türkiye Şampiyonası grup finallerine gidecekler.
Doğrudur. Bundan sonraki süreçte biz, e, U on sekizi kendimizden iki yaş büyük oyuncu gruplarıyla oynamıştık. Aynı oyuncu kadrosuyla. İnşallah kendi yaş gruplarıyla oynayacaklar. on gündür bu takım beş tane maç yaptı. beşinde de çocuklar hiçbirinde yenilmeden buraya geldiler.
beşte beş yaptılar.
İlk, evet, ikinci, e, iki maçta yorgunluğumuz çok belirgindi ama bugün biraz daha iki gün dinlenmenin avantajını yakaladık. Maçı da rahat götürdük diye düşünüyorum. E, iyi bir maç oldu, e, bizim açımızdan. Türkiye Şampiyonası'na önümüzdeki tarih belli olduktan sonra gidip Denizli'yi, hedefimiz kesinlikle ikinci tur. İnşallah onun da altından kalkacaklar diye düşünüyorum. Oyuncularım tek tek tebrik ediyorum tekrar.
Başarılar hocam.
Ben teşekkür ederim. Başarılar.